Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya'dan NATO'ya gözdağı. Gerekli önlemleri alıyoruz. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, başkent Moskova'da gazetecilere gündemdeki konulara dair açıklamalarda bulundu. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'in Rusya'nın nükleer silah konusunda boş vaatlerde bulunduğu ve eylemlerinin dikkatlice takip edilmesi gerektiği yönündeki açıklamalarına ilişkin Peskov, NATO Rusya sınırlarına doğru genişliyor. Askeri altyapısıyla NATO sınırlarına yaklaşan Rusya değil. Bu hareket bize sıkıntı yaratıyor ve güvenliğimizle ilgili endişe yaratıyor. NATO sınırlarımıza her sefer yaklaştığında güvenliğimizi sağlamak için gerekli önlemleri alıyoruz değerlendirmesinde bulundu. Sırbistan'ın NATO ülkeleriyle askeri tatbikatına değinen Peskov, bunu dikkatlice takip edeceklerini belirterek Sırbistan'ı Rusya'ya karşı pozisyon sergileyenlerin safına çekmek için girişimlerde sürekli bulunuluyor. Belgrad, korkunç ve benzeri görülmemiş baskı altında bulunuyor ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.